Nazilli, Aydın ilinin en büyük nüfusa sahip olan ikinci ilçesidir. Evliya Çelebi 1671 yılında Nazilli'yi ziyaret etmiştir. Şehrin güzelliğini, nazlılığını kızlara benzeterek Nazilli adının buradan geldiği ileri sürülmüştür. Başka bir görüşse Nazilli'nin Dereköy yakınlarında Nazlu ismindeki Türk boylarından bir oymak beyi tarafından kurulduğu rivayet edilir. Nazlu ismi zamanla Nazilli'ye evrilmiştir. Nazilli, Ege bölgesinin en eski yerleşim merkezlerinden birisidir. İlçe merkezinin ilk yerleşim yeri hakkında kesin bilgiler bulunmamaktadır. Ancak Karya bölgesinde kalan Menderes Vadisi'ne Luvillerin yerleştiği bilinmektedir. Bu bölgede ilk yerleşim merkezi Lidyalıların kurduğu antik Mastaura kentidir. İlçedeki tren istasyonunun Türkiye'nin ilk demiryolu hattı olan İzmir-Aydın hattının üzerinde olması da ilçenin hızla nüfuslanmasını sağlamıştır. Ayrıca 1937 yılında Atatürk'ün açılışını yaptığı Nazilli Sümerbank Fabrikası, Türkiye'nin ilk basma fabrikasıdır.
Binlerce yıldır insanların yaşadığı, üretimle meşhur olmuş yerlerden birisidir. Gördüğünüz gibi Mastavra Antik Kenti'ndeyiz bugün. Şehrin merkezlerinden bir tanesi. Aynı zamanda Aninata diye bir antik kentimiz var. Ayrıca Arpasa diye bir antik kentimiz var. Bu bölge binlerce yıldır insanların yaşadığı höyüklerimiz var. Hocalarımızın, değerli hocalarımızın çalışmasıyla ortaya çıkarttığımız Nazilli'nin tarihini ortaya çıkartmak için uzunca bir süredir çalışıyoruz. Hocalarımız kıymetli eserler sundular. 6 tane kitap basıldı Nazilli'nin tarihiyle ilgili olarak. Şimdiye kadar yapılmamış işlerdi bunlar. Bir sempozyum düzenledik Nazilli'nin tarihiyle ilgili. Buralarda özellikle Nazilli'nin niye kıymetli olduğunu, niye Atatürk'ün Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası'nı kurdu. İşte burada bir amfiteyatr var. Kolezyum benzeri. Roma'daki Kolezyum'un ölçeklisi burada bulunuyor. Bu ne Yunanistan'da var ne de Türkiye'nin başka bir şehrinde var. Bu şunu gösteriyor ki Nazilli binlerce yıldır insanların hayatı açısından önemli bir yer. Hem ticarette hem de ziraatte hem de stratejik olarak önemli bir yer.
Arazi varlığı, coğrafi konumu, iklim koşulları, su kaynakları ve toprak yapısının uygunluğu Nazilli'de tarım ürünleri ve bitkiler açısından büyük bir çeşitlilik ve zenginlik gösterir. Öyle ki özel iklim koşulları gerektiren çay ve birkaç tarım bitkisinin dışında Türkiye'de yetişen diğer bitkiler Nazilli'de de üretilir. Nazilli'nin güneyinde bulunan ve Menderes Irmağı ile beslenen Nazilli Ovası'nda ağırlıklı olarak pamuk, yonca ve mısır üretilir. Aynı zamanda Nazilli Dağ köyleri kestane, incir ve zeytinin en iyisini yetiştirmekle meşhurdur.
Kıymetli bir bölge. Ziraatimiz işte zeytin ağaçlarımızı, örmez ağaçları görüyorsun.
En çok tarım ürünlerimizden.
Tarım ürünleriyle mamur, meşhur. İncirimiz var. Hasatına başladık. Yeşil incir, şimdi yaş incir şimdi başladı. Yaklaşık bir 15-20 gün sonra da kuru incir. Dünya üretiminin %70'ini biz burada Nazilli bölgesinde üretiyoruz. Kestane aynı şekilde hakeza %70'i Nazilli bölgesinde üretiliyor. İnsanlarımız çalışkandır, sevecendir, sıhhatlidir ve çalışmayı severler, ülke ekonomisine katkı sunarlar. Özellikle Nazilli'mizde en büyük sorunlardan bir tanesi altyapı. Biz vatandaşlarımızla da uzun, yani burada yaşadığımız için sorunları da bildiğimiz altyapı sorunumuz vardı, yollarda sorunlarımız vardı, çevresel etkilerde imar sorunlarımız vardı. Yani mülkiyet haklarının tesis tescilinde sorunlarımız vardı. Özellikle olarak çalışmalarımızı buraya yönlendirdik. Özellikle kışın ani yağmurlarda sel basıyor. Bu sel basan noktalarda ıslah çalışmalarında bulunduk. Son yağmurlarda yani şiddetli bir sezon da geçirmiş olmamıza rağmen sel baskını gerçekleşmedi. Çok şükür Allah'a bu konuda emek sarf eden bütün mesai arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Sportif anlamda büyük gelişmeler ve başarılar gösteren Nazilli'de tenis ayrı bir yer tutmaktadır. Gerek tenis kortları, gerekse bu alanda alınan başarılar Nazilli'nin tanıtılmasında önemli rol üstleniyor.
Tenis kortlarına ihtiyacımız vardı. Bir arkadaşımız alan kiralamasını yaptı. Üzerine güzel yurt dışı turnuvaların da yapılabileceği kalitede, efsafta güzel bir tenis kortu oluşturduk. 5 korttan oluşuyor. İlk turnuvalarımızı yaptık orada, Türkiye ölçeklisi. Gelen federasyon yetkilileri gerçekten böyle kortlar büyük şehirlerde bile bulmak zor diyorlar. Çünkü ulaşım mesafesi süre alıyor orada 2 saat noktasında. Aynı zamanda altyapı, futbol altyapısına çok büyük önem verdik. Bu sene netice elde ettik. Playoff'a kaldı. Yani 23 branşta biz arkadaşlara artık ödül vermekten biz de yorulduk. Güreşten haltere, karateye, öyle bir karate ekibi var. Gitti maçtan turnuvalık geliyor. Gitti turnuvadan Kupa alıp geliyor, madalya alıp geliyor. Üst yapıdaki A takımımız ligde kalmayı başardı. Basketbolda playoff'a kaldık, voleybolda playoff'a kaldık ki bunlar totalde Nazilli'nin spor tarihinde elde ettiği en iyi sezondu. Yüzme için havuzumuz var. Orada devletimizin düzenlediği, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu çalışmalar var. Orada güzel ekiplerimiz var, genç arkadaşlarımız onlara katılıyor, yarışmalara katılıyor, derece alıyorlar. Atletizmde genç arkadaşlarımız var. Nazilli'den Nazilli menşeli arkadaşlarımız var. Onlar Avrupa'da ses getiriyorlar. Özellikle bizim Alzheimer merkezimiz vardı. Bizden önceki dönemde başlamış ama tabii orası mahkeme kararıyla Büyükşehir'e geçtikten sonra orayı kreşe dönüştürdüler. İleri yaşlılardan erken yaşlılara hizmet vermeye başladı. Kadın kooperatiflerini destekledik. Bir süreç içerisinde kadın kooperatiflerin ürettikleri her ürünü biz aldık. Onlar üretmeye devam ettikleri müddetçe de biz onlardan almaya devam edeceğiz. Aydın'dan bakanlık yetkilileri buradaydı. Bir yaşlı gündüz bakım evi planladıklarını söylediler. Bizden bir yer tahsisi istediler. Bir binayı, bir de arsayı kendilerine tahsis edebileceğimiz noktasında kendilerini gösterdik. İnşallah değerlendirmesi de bundan sonra bakanlığımızda olacak.
Nazilli, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle adından söz ettirmektedir. Özellikle son yıllarda yapılan kazı çalışmalarıyla kadim tarihini gün yüzüne çıkararak ilçe tarihine ve turizmine önemli katkılar sağlanıyor. Nazilli denince akla gelen ilk tarihsel yapılar arasında Mastaura Antik Kenti gelmektedir. Mastaura Antik Kenti, Nazilli'nin 3 kilometre kuzeyinde, Bozyurt ve Eycelli mahalleleri arasında uzanan dar bir vadi içinde yer almaktadır. Yüksek tepelerin çevrelediği bir vadi içinde olmasıyla kent korunaklı doğal bir topografyaya sahiptir. İçinden geçen dere sayesinde su sıkıntısı çekmediği anlaşılan kentin hem kent içi hem de çevresi sulak ve bereketli bir araziye sahiptir.
Tarih içerisinde kazılar da devam ettiği zaman da ortaya çıkacak. Osmanlı kayıtlarında Nazilli dimisi var. Yani Nazilli basmasından önce Nazilli dimisi dedikleri bir bezimiz var. Osmanlı döneminde, Devri Osmaniye'de ciddi kullanılmış, terekelerde çıkan Nazilli yastığı var. Bizim Nazilli basması sadece tesadüf, hani bir şey değil. Daha sonrasında Nazilli basması var. Sümerbank Basma Fabrikası. Tarıma dayalı pul biber yapıyoruz, işte salça yapılıyor, incir. İşletmelerimiz gerçekten burada ilerlediler. İşte kral inciri var, Kırlıoğlu inciri var. Buralardan toplanıyor. Yaklaşık 3-4 kilometre sonraki işletmelere gidiyor. Bizim hep birlikte ürettiğimiz Nazilli 2. Organize Sanayi Bölgesi çalışması var. Sayın Bakanımız bu konuda da destek vereceklerini söylediler. Kendilerine müteşekkiriz. Ayrıca işte Sayın Vekillerimizle birlikte takip ettiğimiz serbest ticaret bölgesi Alanımız var. Burası 5 milyon metrekarelik bir alan. Özellikle de şehrin güney tarafında, Menderes'in güney tarafında kayaç arazi üzerinde depremden etkilenmeyecek marjinal araziden tercih ediyoruz ve oraları hayata geçirmek istiyoruz. Tarım, ziraat alanlarını kullanmak istemiyoruz. İşte bu zeytin ağaçları, bu incir ağaçları yerlerinde kalsın ama marjinal araziler değerlendirilsin. Buralarda üretim olsun, sanayi üretimi olsun, tarım arazilerinde de tarım üretimimiz olsun. Burada arazi çok kıymetli. Her ne varsa her bir bitki yetişiyor burada. Her 365 gün burada ziraat etmek mümkün. Özellikle bu kalıntıların bulunması noktasında, yapıların bulunması noktasında değerli emekleri nedeniyle hocamıza, kıymetli ekibine, emek sarf eden bütün arkadaşlara, katkı sunan sayın milletvekillerimize, bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Buluntular ortaya çıktıktan sonra bilimsel makale yayınlandı. 2020 yılının en kıymetli arkeolojik keşfi seçildi. Bunu 150'nin üzerinde ülkede yayın yapıldı. Amerika'dan, Hollanda'dan, Kanada'dan, Danimarka'dan arkeoloji bölümünde profesör olan hocalar geldiler. Onlar da çok ilgisini çekti. İç bir kısımda böylesine bir arena yapısının ortaya çıkartılması onların da ilgisini çekti. Onlar da geldiklerine inanamadılar. Tabii süreç içerisinde daha da ilerliyor. Burada işte Mastavra köyünde yaşayan köylülerimiz bile bu yapılardan haberdar olmadıklarını söylüyorlar. Kamulaştırma yaptığımız mülk sahipleri burada bir şey yok, boşuna kamulaştırıyorsunuz diyorlardı. Ama en sonunda işte kamulaştırma bitip yüzey temizliği yapıldıktan sonra onları biz bile görmemişiz. Yani 70-80 yaşındaki dedeler, nineler haberi bile olmadıklarını söylüyorlar. O derece bitki örtüsüyle kaplanmış, toprakla kapatılmış yerlerde. Ama şimdi kazdıkça, çalıştıkça, emek verdikçe gün yüzüne çıkıyor. Biz hemen hemen her seferinde geldiğimizde burada ciddi bir gelişmeyi görüyoruz. Tabii sadece burası değil, Anineta Antik Kenti var, Harpaz Antik Kenti var ve bulduğumuz daha başka yerleşim alanları da var. Onlarla birlikte total bir çalışma yürütüldüğünde Nazilli'nin aslında antik dönemde ne kadar büyük bir yerleşim olduğu, düşünülenden de çok daha büyük bir yapı olduğu, yapılaşma olduğu ortaya çıkacak. Onları ortaya çıkarttığımızda Nazilli'nin kültürel değeri artacak.
Ben Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden Doçent Doktor Sedat Akkurnaz. 3 yıldır Nazilli'de Mastavra Antik Kenti var. Nazilli'nin eski antik yerleşimi. Buradan taşınan insanlar sonra Nazilli kentini kurmuşlar. Biz 3 yıldır Kültür Turizm Bakanlığı'nın izniyle, Aydın Müze Müdürlüğü, Nazilli Belediyesi'nin destekleriyle burada arkeolojik çalışmalar yapıyoruz. Nazilli'nin geçmişini gün yüzüne çıkarmaya çalışıyoruz. Bu antik kentler kabaca Lidya Krallığı zamanı. Mesela şu anda üzerinde bulunduğumuz Mastavra, Lidya bölgesi ve Lidya halklarının yaşadığı bir yer, Karyalıların yaşadığı bir yer. Daha sonra tabii ki Persler, Roma İmparatorluğu, Osmanlı, Bizans devletleri buralara hep hüküm sürmüş ama insanlar bir Bizim şu andaki bulgularımıza göre 6000 yıldır kesintisiz bu Nazilli ve civarında yaşıyorlar. Menderes Nehri önemli eski çağda günümüzde olduğu gibi.
Evet.
Hemen Menderes'in aşağısında güney tarafta Karyalılar, kuzey tarafta Lidyalılar yaşıyorlar ve bu gördüğümüz kalıntılarda Lidya Karya uygarlığına küçük yüksek uygarlık bunlar.
Biliyorlar.
İnsanlar medeniyete yön vermiş uygarlıklar.
Evet. Medeniyete yön vermiş.
Tabii bu coğrafyanın zaten tipik özelliğidir. Bu Menderes Havzası ve Nazilli civarı. Çağlar boyunca uygarlığa yön vermiştir. 3 yıldır Nazilli'de kazı yapıyoruz.
Geldi. Evet.
Mastavra Antik Kenti'nde ilk çalışmaya başladığımız zaman daha önce çalışılmamış bir yer olduğu için bilgilerim çok sınırlıydı. Roma'daki Kolezyum'un küçük bir versiyonu. Gladyatörlerin dövüş yaptığı arena.
Oo.
Arkeolojik terim olarak da amfiteyatro diye bir terim vardır. O amfiteyatro dediğimiz yapıyı keşfettik ve Anadolu'da, Akdeniz dünyasında, Yunanistan'da, Mısır'da çok nadir görülen bir yapıydı ve tabii ki bu yapıyı keşfettiğimiz zaman Nazilli'nin adı duyulmaya başladı.
Evet.
Arkeolojik anlamda çok önemli, bilim anlamda çok önemli bir şeyler bulduk ve daha sonra Bakanlığımız, Kültür Turizm Bakanlığı buraya çok büyük ilgi göstererek buraları kamulaştırdı. Özel mülkiye etti ve tabii 3 yıldır biz burada antik kentte amfiteyatroyu, yani gladyatör dövüş arenasını gün yüzüne çıkarmaya başladık ve bunu bilim dünyasına tanıtıyoruz.
O zaman burada çok büyük bir olay var.
Nazilli'nin bir diğer önemli antik kenti ise Harpasa Antik Kenti'dir. Harpasa Antik Kenti, Esenköy sınırları içerisinde yer almış, yüksekçe bir tepe üzerine kurulu olan eski bir Karya kentidir. Bu antik kentin yakınlarında bugün Akçay olarak adlandırılan ve Karya döneminde Arpasos, Harpasus adına sahip bir akarsu bulunmaktadır.
Burası Nazilli'nin güneyinde bir verimli bölge. Esas olarak Karya bölgesi. Karya bölgesinin kuzey sınırını oluşturuyor. Batısında Akçay Nehri, kuzeyinde Menderes Nehri var. Bu iki nehrin kesiştiği verimli bir ova esas olarak. Şu an bulunduğumuz yer Harpaza Antik Kenti. Harpaza adı nereden geliyor diye merak edebilirsiniz. Akçay Nehri'nin antik dönemdeki adı Harpazos'tu. Harpazos bir ırmak tanrısı bildiğimiz kadarıyla. Harpaza da adını Harpazos'tan alıyor. Günümüzde de Arpaz aslında. 80'li yıllara kadar bu köyün adı Arpaz köyüydü. 80'li yıllarda ismi Esenköy olarak değiştiriliyor. Harpaza Antik Kenti günümüzden 2600 yıl öncesine ait takriben ama daha da eskiye gidebilir. Bu konuda da farklı düşünceler var. 2600 yıl önce biz biliyoruz ki burada insanlar yaşıyorlardı. Büyük sur duvarları var. Kenti koruyan, kentin etrafını çeviren, bizim Anadolu'da çok Göremeyeceğimiz sur duvarlarının örnekleri burada var. Dönem itibariyle özel duvarlar. Tiyatrosu, agorası gibi diğer küçük yapıları da var. Tepesinde bir Bizans kalesi bulunmakta. Daha geç dönemlere, yani günümüze doğru geldiğimizde de Osmanlı'ya doğru Osmanlı dönemini yansıtan yapılar var. Beyler Konağı ve Kule, Arpas Kulesi olarak geçer. Müştemilatıyla oldukça geniş bir yapı kompleksi burası. Şu an Kültür Bakanlığı'nda restorasyon süreci için çalışmalar devam edilmekte. Yapı koruma altındadır.
Kültür Bakanlığı restorasyonuna başlayacak.
Aynı o süreç, evet, o süreç devam etmekte.